Haftasına da giriş yaptık. Eylül ayının üçüncü haftasında Yay burcu kadınlarına ve Yay burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekler ile devam edeceğim. Yay burcu erkeklerinin ve yay burcu kadınlarının bakalım potansiyel enerjiniz başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba, aile ilişkileriniz bu hafta nasıl seyredecekmiş tarot kartlarım. Bakalım Yay burcu kadını ve yay burcu erkekleri için hangi mesaj ve uyarıları verecek hep birlikte görelim. Yay burcu kadınları Eylül ayının üçüncü haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Yay burcu kadınları Eylül ayının üçüncü haftası için kartlarımı kesiyorum. Ve Yay burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Sevgili Yay burcu kadınları, uğrak noktalarınızın olduğu yerlerde bir takım pişmanlıklar yaşamış ya da tehlikeli sularda yüzdüğünüzün haberini verdi kartlar. Biraz sanki tehlikeli işlerde yapılmayacak, umulmayacak hareketlerle karşılaşarak tepkinizi ve ani çıkışlarınızı yüksek, yoğun bir enerjide yaşayacağınız bir hafta sizi bekliyormuş. Yay burcu kadınları, biraz daha mı dikkatli olmak lazım? Biraz zekanız ve kalbiniz aynı yönde mi hareket etmeli? Aklınız size emir verirken evet bunu kesinlikle yapmalısın derken içinizden bir ses hayır bunu kesinlikle yapma zarar görürsün diyerek endişe içerisinde yoğurlaşacak ve zorlaşacak bir hafta sizi bekliyormuş. Potansiyel enerjisi, enerjiniz bir, bir bakıma da sizin iyi niyetiniz ya da kötü niyetiniz ya da e, etrafınızdaki insanlara karşı duyarlı olup olmamanızla alakalı. Yani aklınız diyor ki ben bu insana yardım etsem herkesten yardım bekleyecek, hiçbir zaman çalışmayacak. Bir taraftan da kalbiniz diyecek ki ya şimdi zor durumda, zor durumda da olana yardım etmek lazım gibi gibi etkenler. Ee, erkek arkadaşınızdan ayrılmak istiyorsunuz ama hani daha iyisini mi bulacağım? E ne, boş ver, idare edeyim gibi cümleler. Hani böyle gel gitler yaşıyorsunuz ama bir taraftan aklınız hayır diyor, kalbiniz hayır diyor, evet diyor. Böyle karman çorman bir enerji trafiği var sizin hayatınızda bu hafta. Yeni bir ilişkide ya da hayatınızda, ilişkinizde vermiş olduğunuz kararlar doğrultusunda o kadar emin, o kadar temkinli ve o kadar artık bir şeylerden e, ders almış veya ilişkinizi kurtarmak, ilişkinizin hayatınızdaki önemini ve mutluluğunu kaybetmemesi için partneriniz, eşiniz ya da hayatınızdaki bulunan adam için vereceğiniz olan bir mücadele var. Sizi bu mücadele aslında mutlu ediyor da sizin aslında kendi mutluluğunuz, kendi egonuzun tatmini için yapılan bu e, şov aslında Yay burcu kadınlarının kendi egosal dürtülerinin biraz daha okşanması ve ilişkinizde de renk getirmek için mücadele veren bir yay burcu kadını var. Yay burcu kadını e, kalbinizi kıran ya da kalbinizi inciten bir dedikodunun doğrultusunda erkek arkadaşınızı çok mu suçluyorsunuz, çok mu üzerine gidiyorsunuz? Bu hafta birazcık e, duygu trafiğiniz, duygu yoğunluğunuz e, enteresan bir şekilde iniş çıkışlar sergileyecekmiş. Ve bu e, kulaktan duyma duyumlar veya e, dedikodular mahiyetinde erkek arkadaşınızın, partnerinizin ya da eşinizin doğruluk boyutuna varmadan olaylar, ani çıkışlarınız, siniriniz, stresiniz ve e, erkek arkadaşınızın üzerine yürümeniz, erkek arkadaşınızı sürekli suçlu bulmanız, onun üzerinde komple oyunlar oynanması ve bu oyunlar doğrultusunda da sizin e, sebebiyetini kim bu dedikoduyu yaptıysa ya da sizin aranızı kim bozduysa, gerek akraba çevreniz, gerek ailedeki olan bireyler, gerekse arkadaş çevrenizdeki ilişkinize müdahale eden, ilişkinize karışan ya da ilişkinizdeki bu dedikoduyu yaratan insan kim ise o insanı sanki böyle üzeri yakalayıp doğruların e, ispatlanması, doğruların gün yüzüne çıkması için vereceğiniz bir mücadele var. İlişkiyi kurtarmak ya da şüpheli olduğunuz bir durumun aydınlatılması ilişkinizde veya arkadaşınızın ya da e, aile çevrenizin sizin hakkında yapmış olduğu bir söylemin gerçeklik payı üzerine yoğunlaştığınız bir hafta sizi bekliyor sevgili Yay burcu kadınları. Bu yüzden de zaten ani çıkışlar, parlamalar, kükremeler bu yüzden meydana gelecekmiş. Meslek yaşantınız, kariyer yaşantınızda baktığım zaman bir meslek değişikliği ya da şu an konumlandığınız meslek hayatınızda biraz daha e, hayatınızın değiştiği, hayatınızın değişmesiyle birlikte telefon irtibatının yoğunlaştığı, aktif pozisyona geçtiğiniz, inanılmaz derecede çevrenizin kalabalıklaştığı bir döneme geçiş yapan yay burcu kadınlarından bahsediliyor. Bu kaos, bu kadar insan kalabalığı, bu kadar telefon trafiği, bu kadar işlerin yoğun oluşu, bu kadar insan kalabalığı yay burcu kadınlarının üzerinde maalesef ki hırçınlık belirtisi verdi. Ve bu hırçınlıktan dolayı, ama sizin bu hırçınlığınız şey, etraftaki insanların panik havası, etrafınızdaki insanların ter kokusu, ağız kokusu, işte çok yoğun bir enerjinin oluşu, e, kimisi ağlıyor, kimisi gülüyor, kimisi mutlu, kimisi mutsuz ve yay burcu kadınları büyük bir ihtimalle herkesin enerjisini üzerine alan bir durumlar var ya bazen, hani böyle karşınızda konuştuğunuz insanın enerjisini kaparsınız ve gün boyu o şekilde devam eder ya da işte sizin enerjiniz çok negatiftir. Bir türlü üzerine üzerine hani böyle düzelsin diye uğraşırsınız ama düzelmez. Ee, sanki böyle birazcık rahatlamak istercesine biraz daha kartlar çünkü der ki sevgili yay burcu kadınlarına biraz daha kendinize izin verin, biraz dinlenmeye izin verin, biraz bedeninizi rahatlatacak terapiler yapın, biraz daha İş stresinden uzaklaşın. İş stresinde yaşadığınız en, e, kaoslu zamanlar, enerjinizi yoran enerjilerden kurtulmak için yaptığınız meditasyon çalışmalarına ağırlık verin ki şu ilişkinizde ani çıkışlarda ve ani kararlarda çok yüksek parlamayın der kartlar sevgili yay burcu kadınları için. Yay burcu kadınları kalabalık ortamlarda inanılmaz derecede telefon trafiğiniz var. Hayatınızı değiştirecek bir iş teklifi, hayatınızı tekrar konumlandıracak bir e, işe başlayış ve bu işe başlamakla birlikte birden okuduğunuz veya referans aldığınız ya da bu zamana kadar çalıştığınız iş yerinde bir mevki atlama ya da farklı bir yelpazede bir işte konumlanarak tamamen yeni öğretilere açık bir zaman dilimine geçiş yaptınız ve bu yeni öğretilerde e, sizin de böyle etrafınızdaki insanları tanımadığınız için ya da yol, trafik e, veya şu o an gittiğiniz mekanı tanımadığınız için ani çıkışlar, ani yoğunluk trafiği ve e, bu trafikteki o enerjiyi üzerinize alarak sizin de ani çıkışlarda bulunmanız, yani yanlış anlaşılmalardan dolayı kaynaklanacak bir stres, bir sıkıntı gözüküyor. Siz pek fazla olayları bu hafta üzerinize almamaya özen gösterin sevgili yay burcu kadınları. Sanki böyle etraftaki enerjiler, etraftaki entrikalar, etraftaki dönen böyle e, saçma sapan muhabbetlerden kendi üzerinize alınganlık yaparak e, farklı düşünme boyutuna çıkma durumunuz olabilirmiş. Kartlar bu şekilde sinyalini verdi yay burcu kadınlarına. Bu yüzden biraz daha dikkatli olun. Olayları kendi üzerinize e, çevirip farklı yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemenizi öneririm size sevgili yay burcu kadınları. Ve sevgili yay burcu kadınları, aile akraba ilişkilerinize baktığım zaman evet, aileniz ve akrabalarınız da Şu an için herhangi bir durum yok. Her şey yolunda, her şey olması gerektirdiği gibi ve akrabalarınız ve ailenizin de e, işlerini ya da hayatını yoluna sokan düzenli bir zaman dilimi var. Ve bu zaman diliminde eğlenceli ortamlar, ortak paydaş alanda e, nerede mutlu alanlar yaratılıyorsa oralara gitmek, tatile çıkmak, organizasyonlara katılmak, akşam yemekleri ya da ev ziyaretleri gibi organizasyon, organize işlerde bulunacak akraba çevreniz var. Akrabalarınız çok mutlu ve sizin hayatınıza da pek de müdahale etmek istemiyorlar. Onların da kendi hayatları var ve her hayat tecrübesi, her sınav insanın kendisinin bireysel olarak verdiği bir sınav tecrübesi olduğu için akrabalarınız da aileniz de kendi hayatıyla meşguller. Bu hafta sizin hayatınızla ilgili önemli bir durum yok. Yalnızca sizin çok mutlu olmanızı istiyorlar. Çok eğlenmenizi, güzel insanlarla karşılaşmanızı, güzel sohbetlerde bulunmanızı, aileniz sizin için güzel durumlar yaşamanız ve mutlu olduğunuz yerlerde olmanız için telkinde bulunacak. İşte kızım mutsuzsan ya da istemiyorsan on insanlarla görüşme ya da konuşma gibi cümleler bu hafta Yay burcu kadınlarının akraba ve aile çevresinde sözlerinde dile gelecek olan cümleler olarak gözüktü. Şimdi her burcu olduğu gibi bir atasözü seçiyoruz ve atasözünde hem biz öğreniyoruz hem de yay burcu kadınlarının ve yay burcu erkeklerine de seçeceğim. Her burca şey yapıyoruz, atasözü seçiyoruz. Bu haftaki atasözümüz neymiş? Yay burcu kadınları bize hangi atasözünü söylüyorlar? Laf torbaya girmez. Ağızdan çıkan bir söz gizli kalamaz. Herkes onu duyar. Bu yüzden söz ağızdan çıkmadan önce iyice düşünmeli, lafın nereye varacağı hesaplanmalı, ondan sonra söylenmelidir. Ya biraz önce de bahsettiğim gibi biraz olayları kendi üzerinize almamaya özen gösterin sevgili yay burcu kadınları. Çünkü e, bir kere ağızdan çıkan laf, laf torbaya da saklanmaz. E, bir daha geri dönüşü olmayan farklı anlaşılmalara ve farklı yorumlamalara sebebiyet verecek durumlarla karşılaşabilmeniz olasılığı ihtimal. Bu hafta bilginiz olsun. Buna dikkat ederseniz, her olayı kendi üzerinize e, yoğunlaştırmazsanız daha, daha verimli, daha stresi az ve daha anlaşılır farkındalıklarla bu haftayı tamamlayabilirsiniz. İyi haftalar diliyorum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Um, şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim Yay burcu erkeklerine. Sevgili Yay burcu erkekleri.
Eylül, Eylül ayının üçüncü haftasına da giriş yaptık. Eylül ayının üçüncü haftasında Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, aileniz ve dostlarınızla olan bağlantılarınız bakalım nasıl seyredecek, nasıl bir uyarı geliyor Yay burcu erkeklerine. Yay burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. Yay burcu erkekleri Eylül ayının üçüncü haftası için kartlarımı kestim ve Eylül ayının üçüncü haftasında hayatınızda çok radikal değişikliklerin sebebiyet verdiği duygusal anların akabinde aynı zamanda iş arkadaşlarınız ya da çalıştığınız mekan doğrultusunda harekete geçen e, gerek bireysel gerekse komplike, kompliman, kom, kompozisyon çalışmalarda gösterdiğiniz yoğun enerji ve başarılı girişimler bu hafta verimini veriyor. Gerek çevresel olarak gerekse potansiyel olarak artış, enerji artışında bulunan bir zaman dilimine geçiş yapan Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi var. Daha güçlü karakterlere bürünmüş, daha anlaşılır, daha net. Etrafındaki insanların duygu yoğunluklarından manevi iç dünyasına ve mali durumundan maddi pozisyonuna kadar o kadar ön sezileriniz aydınlık ve ferah olacak ki bu haftaki enerjinizi bakalım aşk hayatınız ve meslek hayatınızda nasıl kullanacaksınız? Sevgili Yay burcu erkekleri e, bu hafta e, ayakları yere sağlam basan ve güçlü bir karakter olarak sezinledik sevgili Yay burcu erkeklerine. Sevgili Yay burcu erkekleri, aşk hayatınıza baktığım zaman aşk hayatınızda gerektirdiği sorumluluklarınızı yerine getirmediğiniz için ve sürekli kaçtığınız için, bazı sorumluluklar size çok ağır geldiği için eğlendiğiniz ve sizi e, daha çok maceraya koşturtan, sizin içinize hoplatan, sizi monoton değil de sürekli aktif bir enerji halinde tutan bir kadının enerjisinde ve büyüsünde gördüm sevgili Yay burcu erkeklerini ve Yay burcu erkekleri daha çok eğlendiği ortamlarda aşk hayatını yürütmek, ilişkinizde de aynı şekilde evde kapanmaktansa etrafta aktif olarak aktif bir enerjinin içerisinde bulunmak Yay burcu erkeklerine inanılmaz derecede iyi geliyor bu hafta. Çünkü Yay burcu erkekleri ev, ev içerisinde ya da bir ev sorumluluğunu almak veya İş sorumluluğu haricinde bir de kadın arkadaşının ya da eşinin çıkamadığı problemlerin üzerinden gelme güdülerinden ziya, bunlardan E, bir kaçış oluşuyor ve bu kaçışları da e, işte e, restoranta gitmek, alışveriş yapmak, arkadaşlarıyla sohbet etmek, ilişkisinde işte kadın arkadaşıyla birlikte dış ortamlarda bulunarak sanki biraz daha olay gerçek olan yaşanan duygu trafiğinin e, üzerinden gelmek, örtbas etmek gibi e, durumlar bu hafta sizin hayatınızda yer alıyor sevgili Yay burcu erkekleri ve Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisine bak, baktığımızda evet potansiyel enerjisinde de zaten şey hani e, işler yolunda, yeni insanlarla tanışılmış, yeni frekanslara geçilmiş, güçlü karakterler, kendini bilen insanlar, e, anlaşılabilir insanlar ve aynı dili konuşan insanlarla muhatap olduğu için sevgili Yay burcu erkekleri biraz ilişkisinde de hani olayları büyütmeyerek eğlenmek, gezmek ve alışveriş yaparak bir restoranta oturup keyifli sohbet ederek zamanını geçirmek isteyen Yay burcu erkeklerinin enerjisi var. Biraz sıkılmak ya da üzülmek ya da sorunların üzerine, sorunlarla uğraşmak, depresyonlu ya da problemli yerlerin üzerinde durmaktansa kendi egosuyla hareket etmek, neşeli olmak, mutlu olmak ve huzurlu olmak adına gösterdiği bir aşk, gösterdiği bir performans ve aşk hayatı var. Yay burcu erkekleri mesleki anlamda hangi işe kalkıştınız bilmiyorum, hangi iş üzerindesiniz bilmiyorum. Ama bu hafta mücadelenizin sonucunda inanılmaz derecede e, para artışınız ve inanılmaz derecede kuvvetlendiğiniz, gerek e, mali olarak gerekse e, çevresel olarak gerekse e, referans olarak inanılmaz derecede güçlendiğiniz bir zaman dilimine geçiş yaptınız. Bu geçiş yaptığınız yerde, imza attığınız yer size olumlu cevap veriyor. Olumlu paralar kazanıyorsunuz. Olumlu gidişatlar. Yalnızca biraz daha olayları dengede tutmaya, tutmaya çalışın meslek yaşantınızda. Aşk zamanı aşk, iş zamanı iş ve uyku zamanı uyku, eğlence zamanı eğlence olarak düzenler iseniz, hayatınızı bu hafta disiplin altında tuttuğunuz sürece sizin önünüze geçecek ya da sizinle mücadele edecek hiçbir e, Tanrı'nın kulunu şu an ben göremiyorum. Maalesef ya iş iyi ki de öyle olmuş. Şimdi Yay burcu erkeklerine birazcık yalakalık yapayım. Herkese şimdi benim de kendime göre burç tuttuğum burç vardır. Şimdi maalesef dersem bu ne diyor ya diyecekler ki sizi tutuyorum.
Harika bir döneme geçiş yapmışsınız. Bu harika dönemde de e, mali olarak bir artış, mücadelesel anlamda iş performansınızın arttığı, inanılmaz derecede yoğun ve nasibinize, rızkınızın üzerine üzerinize oynar, oynadıkça kazanıyorsunuz. Üzerine üzerine gittikçe kazanıyorsunuz. Yani şu ilişkinizdeki e, sorunlu, problemli ya da e, aşılamayacak e, durumların üzerinde koşuşturmaktansa iş hayatınızda koşuşturmayı yeğleyen yay burcu erkekleri her adımda, her attığınız adımda, her gittiğiniz ortamda kazanıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Auranız, içeriye girdiğiniz zaman fark edilen, fark edilen enerjiniz ve seksi cazibeniz, yakışıklılığınız, e, beyefendiliğiniz, oturmanız, kalkmanız herkes tarafından fark ediliyor. O kadar çok güzel bir enerjinin içerisindesiniz ki bu hafta. Bu haftayı güzel değerlendirin. Meslek anlamında da başarı sizinle birlikte geliyor sevgili yay burcu erkekleri. Ve aile ve akraba ilişkilerine baktığım zaman aile ve akraba ilişkilerinde de koşturmayla ilgili, koşuşturmayla ilgili olan kısımlar var. Bu ekonomik anlamda güçlenmek, mali krizi atlatmak ya da mali bir durumun ortaklaşa paydaş alanda bölünmesi, ortak alanlarda işlere mücadele etmek, kendi cennet mekanınızdan payınıza düşeni almak ya da aynı ortak pay hisse sahibi olduğunuz bir e, konumdan nasibinizi aldığınız, hatta ve hatta ailenizi, akrabalarınızı ziyaret etmek, ailenizle birlikte bir iş kurmak, ailenizin de akrabalarınızın da olduğu bir işte söz sahibi ve finans sahibi olmak gibi yeni bir girişim, yeni bir atılım, yeni bir iş, yeni bir belki de bir iş var. Bu işten, e, bu işin bereketini ve nasibini bu hafta aldığınızın haberini verdi. Zaten bu hani akrabalarınızdan gelen bolluk bereket sizin hayatınızda sorunlu insan ya da mücadele, hayat için mücadele verecek olan insanlara yer verilmemesi açısından e, parmaklıklar örülmüş, duvarlar örülmüş. Artık siz kendi cennetinizde, kendi kurduğunuz dünyada problemsiz, sorunsuz, kendi dilinizi konuşan insanlarla birlikte aynı e, mücadeleyi verdiğiniz ve aynı havada, aynı atmosferde bulunduğunuz zaman gönlünüzün, içinizin rahat olduğu insanlar da etrafınızda olduğu için aşk hayatına biraz daha gözü kapalı bakmanız bu sebebiyetten olabilir. Bu sebebiyetten hani böyle çok uzun vadeli bir ilişki ya da uzun vadeli ilişkinizde de dediğim gibi çok böyle problem, sorun varsa uzak kalmak, daha çok böyle eğlendiğiniz, huzur bulduğunuz mekanlara gitmek hususundaki bir enerjiden bahsediyor kartlar sevgili yay burcu erkekleri için. Ve yay burcu erkekleri, bu haftaki atasözünüz neymiş?
Kar zararın ortağıdır. Ticaretle uğraşan sadece kar edeceğini değil, zarar edeceğini de düşünmemelidir. Edilebileceğini de düşünmemelidir. Alışverişte kar ve zarar beraberdir. Kar zararın ortağıdır. Bu haftaki atasözümüz de bu şekildeymiş sevgili Yay burcu erkekleri. Bu hafta atasözünü de bize öğrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Kar zararın ortağıdır. Tamam, ben bunu da yazdım aklıma. Siz de öğrendiniz. Ben de bunu size vesile oldum öğretmeye. Çok da memnun olduk. Ah, Eylül ayının dördüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.